Tarkan Bey, bu Yargıtay kararını biz de takip ediyoruz, bekliyoruz dediniz. Ee, karar e, yazılanlar gibi çıkarsa tavrınız ne olacak? Nasıl bir şey yapacaksınız?
Şimdi şöyle, bir kere e, bu karar e, kararın olmadığı yönünde, e, yani ilk başta onanması gereken, yani zaman aşımında onanması gereken e, şekilde olduğu yönünde başsavcılığın da, Yargıtay Başsavcılığının da bir e, talebi oldu. Yani daha önce de izah ettiğim gibi bir suç örgütü olmadığı yönünde de e, dokuz tane mahkemenin, ki bunlar Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin mahkemeleri, işte ağır ceza mahkemeleri, yani e, birçok mahkemenin de kararı var. Dolayısıyla hani gerçekten hukuken ve aklen, vicdanen böyle bir şeyin olması mümkün olmadığı çok açık. Yani son derece sürpriz bir şey. Yani böyle e, aklı mantığın dışında bir karar. Yani bu kadar insan dinlendi, şahitler, deliller ortaya kondu ve çok uzun e, savcı mütalaları var beraat verilmesi yönünde. Çok uzun bunlar. Yani hukuken e, çok e, gerekçeleriyle anlatılmış izahlar. E, dolayısıyla böyle bir şey mümkün değil. E, kaldı ki böyle bir karar varsa, yani ortada yokken bunun böyle yansıtılması da çok şaibeli. Yani e, anlatabiliyorum değil mi söylemek istediğim? Yani ortada böyle bir karar yok. Ne biz gidiyoruz mesai saati bitimine kadar avukatımız yani talep ediyor. Böyle bir karar varsa bilelim. Çünkü en doğal hakkımız, ilk bizim bilmemiz gerekir, bizi ilgilendirdiği için. Ama böyle bir karar yok deniyor. Sonra internet sitesine giriyoruz Yargıtay'ın e, internet sitesine. Oradan bakıyoruz. Orada da, da süreç devam etmektedir ibaresi var. E böyle bir şey yok ortada. Yani olmayan bir şeyi böyle bir gündem yapılıyor. Hani bunların hepsi maksatlı. Yani bunu çok rahat söyleyebiliyorum. İlla çok somut isimler vermeme gerek yok. Bu Bilim Araştırma Vakfı'nın ve Adnan Bey'in tarihçesine biraz şöyle geriye bakıldığında siz bunları hatırlarsınız. Hep böyle şeylere maruz kalmıştır. Yani bunlar hep somut delillerdir. Yani devletin e, kayıtlarına geçmiş komplolardır ve yönlendirmelerdir bunlar.
Anadolu Ajansı muhabiri haberin arkasında duruyor dedi. Duruyor mu?
Anadolu Ajansı muhabiri şunu söylüyor. Yani bunu nereden çıkardınız? Hani biz de bilelim, biz de aydınlanalım. E, onun söylediği şu arkadaşımıza, e, diyor ki e, ben böyle bir şey yok, elimde karar yok. Sadece sözlü bir haber, sözlü diyor. Yani şimdi siz düşünsenize koskoca sekizinci Ceza Dairesi, Yargıtay. Sözlü birisi birine bir şey söylüyor. Yani kim söylüyor o da belli değil. Kim söyleyebilir? Bir de kimin böyle bir yetkisi olabilir?
Bu kadar detaylı.
Yani
Başarısı olabilir ama yani henüz açıklanmamış bir şeyi öğrenmek.
öyle söylemiyor. Yani sözlü diyor ama bu gazetecilik başarısı ilgisi yok. Çünkü e, orada siz okumuşsunuzdur o ibareleri. Son derece saçma ibareler var orada. Yani bizim dosyamızla da alakası olmayan, yani şu ana kadar hiç duymadığımız iddialar. Yani diyor ki şu kişi diyor şöyle, mesela şu kişi şöyle şunu yapmıştır diyor. Şunu şununla ilgilenmiştir diyor. Şu şöyle olmuştur diyor. Yani böyle bir tamamen bir kurgu var orada.
Yani o kurgu şu ana kadar bizim karşılaştığımız bir iddia değil yani. Ve hiçbir mantığı yok o kurgunun. E, son derece hiç duymadığımız e, ithamlar, son derece yanlış yakıştırmalar ve e, bağlantılar var orada. Yani kendi içinde de çelişkili bir haber o. Sonra son dönemdeki olaylarla bağlantısı kurulmuş. Mesela bu da çok esrarengiz. Yani son dönemdeki olaylarla ne ilgisi var bir kere bu olayın? Bilim Araştırma Vakfı'nın ne ilgisi var? Bir de yani bu ailelerin, bu kendi aile içi meseleleri, o çocuklarıyla meselelerin bizimle ne ilgisi var? Ve bu konuyla neden bağdaştırılıyor? Ta sekiz sene önceki açılmış bir davanla nasıl bağdaştırılıyor? Yani bunların hepsi çok esrarengiz. Yani bir araya topladığınızda bu çok net görülür.
Bir şey soracağım. Siz az önce e, ailelerin bizimle alakası yok dediniz. Yani bizim vakfımız ama birçok aile şunu, yani Bilim Araştırma Vakfı olarak değil de Adnan Hoca, yani kamuoyunda bilindiği için Adnan Hoca ya da Adnan Oktar grubuna girdi ve e, hayatı mahvoldu diye lanse ediyorlar. Yani Bilim Araştırma Vakfı'na gitti, orada araştırmalar yapıyor diye değil. Ve birçok şey de mesela aileler, Ceylan Özgür olsun, ondan sonra Oktar Bulun olsun, daha sonra hep e, onlar da ailelerine yönelik bazı ithamlarda bulunuyorlar. Bunu nasıl açıklayabilirsiniz?
<clears throat> Şimdi ben daha önce de bu konuda açıklama yapmıştım. Aile içi meselelerin bir kere gündeme gelmesini tasvip etmediğimizi söyledik. Hani ben bizzat başkanı olduğum vakıf adına bunu söyledim. Yani bunları tasvip etmiyoruz. Bizimle ilişkilendirilmesi son derece yanlış. Çünkü şunu söylüyoruz. E, o kişileri yönlendiren e, insanlar var. Ve bu kişiler, bu birkaç aile bunlarda, e, Bilim Araştırma Vakfı davasına bizzat getirilmiş insanlar. Yani yargıyı etkilemek için bizzat hakim önüne çıkarılmış insanlar. Bu kişiler hiçbir şekilde Bilim Araştırma Vakfı'nı herhangi bir şey söylemiyorlar. Bunlar diyorlar ki işte çocuklarımızla böyle bir sorunumuz var, göremiyoruz, edemiyoruz diyorlar. Yani bununla biz ne yapabiliriz? Yani kimse kimseyi zorla alıkoyamaz. Yani herkes çocuğuyla görüşebilir. Herkesin kendi problemleri olabilir. Yani bunların içine bizi dahil etmeyin diye söylüyoruz. Yani bunun dışında yapabileceğimiz bir şey yok. Yani özellikle yönlendirilmiş insanlar. Çünkü ortaya koydukları bir şey de yok. Zaten o insanların çocukları sonradan çıkıp söylüyorlar. Yani diyorlar ki biz otuz yaşında, kırk yaşında insanlarız diyorlar. Kendi hür irademizde bir seçim yaptık diyorlar. Bir hayat tarzı kendimize benimsedik. Biz o tarzıyla gidiyoruz diyorlar. Ve buna saygı gösteren her insana da biz de saygı gösteririz diyorlar. Kendi anne babalarına da karşı da hürmetkar olduklarını söylüyorlar. Yani zaten böyle olması gerekir. Yani biz de kendi inancımıza, örfümüze göre aileye hürmetkar ve saygılıyızdır.